Ne oldu? Bir dakika, evimize giremezsin. Evimize giremezsin. Hayır, evimizde kızlarımız var. Bak geçen de biz video çektik, sen aynısını yaptın. Bak ben sana yaş mama veriyorum, tamam.
Vecihi geldi, Vecihi.
Hayır hayır. Hayır gel. Aferin. Bak sana yaş mama vereceğim, tamam mı? Ayşe hala bu yaş mamaları senin hayrına aldım ben, tamam. Ayşe hala almıştı bunları, tamam mı? Evet. Bu yaş mamaları Ayşe hala bize gönderdi. Onun hayrıdır arkadaşlar, tamam mı? Bu, bu çocuk da eve gelmiş. Evde bizim kızlarımız var. Diyor ki bana kızlarını ver diyor. Ya sen benim kızlarımı alabilir misin ya? Ya ben sana kızlarımı verir miyim ya? Sen nasıl damatsın? Sen kendi karnını doyuramıyorsun. Kendi karnını karnını. Anlıyor musun beni sen? Sen kendi karnını doyuramıyorsun. Kendi karnını doyuramıyor, benim kızlarımı istiyor. Verir miyim ben sana? Ha? Verir miyim ben sana? Git çalış, paranı kazan. Önce bir karnını doyur, sonra gel benden kız iste. Bir tane daha açayım mı?
Aç aç.
Ha? İki tane yesene mi? Tamam tamam, çok mu açsın sen? Al al. Al. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim bebeğime. Evimizin önüne alışmışsın sen böyle. Dükkanda yetmiyorsunuz. Binanın önünde yetmiyorsunuz, bir de balkona geliyorsunuz.
Onu dışarı dök o suyu.
Biraz da su vereyim. Aferin benim kızıma. Dur baba biraz da su getirsin sana.
Vecihi. Ne yapıyorsun?
Ah, biraz da su iç kızım. Oğlum. Aferin. Aferin.
Duymuyor.
Bilmiyorum. Asker tören. Dur ben biraz bunu seveyim. Biraz da baba seni sevsin. He. Benim güzel çocuğum. Ama öyle evimize girmeyeceksin, tamam mı? Mamanı yiyeceksin, gideceksin. Öyle yorumlarda falan da eve alın diyorsunuz, eve alın diyorsunuz. Evde şu anda kaç tane var? Ee, beş tane var. Klinikte de dört tane var. Yani bu aşısız, ben bunu evin neresine alayım? Bana evini al diyenler kendileri evlerine bir tane alsınlar.
Ve sağlıklı.
He, bir de sağlıklı bir şekilde alın, büyütün, tedavilerini yapın, doyurun. Bir de sizi göreyim ben.
Yo, bu hayvan başının çaresine zaten bakıyor sokakta.
Yani ne yapayım ben bunu eve alıp ne yapayım? Herkes bana evini al, evini al, evini al.
Bunu hapsetmek olur bu hayvanı.
Yani bu özgür işte. Bizim evdekiler zaten diğerleri yavruydu. Annelerini aldık getirdik evimize doğurdu. Şimdi sahip arıyoruz. Cücüğü de yarın ameliyata bırakacağız. Şey yarın değil, pazartesi günü. Nazlı'nın da gözleri kör. E yani ben bunu eve alıp ne yapayım? Gelsin mamasını yesin. Benden kız istiyor. Kız, kız. Ben ona kız vermem. Nasıl vereyim ben ona kızımı? Karnını doyuramıyor. Buna bitimi bile vermem ben. Nasıl vereyim? Nasıl vereyim? Kendi karnını doyuramıyor. Bak geldi iki tane yaş mamik yedi. Nasıl vereyim ben? Veci. Hadi ama çok açmış ha.
Bitirdim hepsini.
Bitirdi. İki tane yaş mama yedi. Yemin ederim. İki tane yedi. Nasıl vereyim ben sana? Bir tane daha getireyim mi? Dur bir tane daha getireyim ya.
Kuru mama getir, kuru mama.
Kuru değil, yaş yaş, dur dur.
İshal olabilir.
Olmaz olmaz olmaz.
Kedilere dikkat et, bizimkilere.
Çık, çık, çık. Nazlı'yı tutamıyorum ya. Nazlı tutturmuştur. Al bir tane daha getirdim ben. Bunların hep eve girme. Bak ev yok diyorum sana. Oğlum ev yok. Sen benim evime giremezsin. Dur bir saniye. Aferin. Hadi ye git kendi bu gece rahat rahat uyu. Ayşe hala bunlar hep senin hayrın. Ay. Evimin sınırlarının içine de girdin ama bak sen Veci. Aferin hadi ye. Ye bunu da ye, bunu da ye, bunu da ye. Gel pisi.
Doyduk.
Valla doysan da onu yiyeceksin yani. Bu bedava değil. Sokakta bunu bulamayanlar var, tamam mı? Sen şu anda yetmiş beş lira para yedin bak. Tamam. Hoş helal olsun sana. Hoş helal olsun sana. üç paket yaş mamik yetmiş beş lira. Tamam. Bir de gelmişsin benden kız istiyorsun. He. He. Bir de benden kız istiyorsun sen. Ya benim başım gözüm üzerine. Sana bir de kız vereyim mi? Hem karnını doyurayım hem de benden kız istiyorsun. Başka? Varsa öyle bir kayınpeder bana da gönder. Aferin, afiyet olsun. Aferin, afiyet olsun. Doydun mu? Doydun mu? Yavrular bak diyor içeri buraya gelelim ha.
Hmm.
Şu, şu bizim sınırlarımızdan bir çıkar mısın lütfen, rica ediyorum. Aferin sana. Camımızı kapatabilir miyiz? Bizim evimizde kızlarımız var. Tamam. Hadi mamişini yedin, biz iki gönül bir olursa samanlık seyran olabilir. Sana iyi geceler diliyoruz, tamam. Bak yalnız suyunu da iç biraz, tamam bebeğim. Biraz da su içeceksin, tamam. Aferin babişime, aferin babişime, aferin babişime. İç bakalım, biraz da su iç. Neyse biz camı kapatalım, sen suyunu içersin. Hadi bay bay. Hadi kapat karımı da gitsin.